Kayalar Grup, Avrupa firmamız Kayalar G M B H olarak Avrupa'dan, Avrupa'nın en iyi işletmelerinden seçtiğimiz damızlık gebe düvelerimizi bugün Seydikemer'e Mehmet Ekrem Demir Bey'e teslimini gerçekleştirdik. Hayvanlar sağ salim indi Allah'a şükür. Mehmet abi, memnun musun hayvanlardan?
Biz Kayalar köklü, yıllardır tanıdığımız, güvendiğimiz bir firmadır.
Evet. Daha önce de alışverişimiz oldu.
Daha önce alışverişlerimiz vardır. Güvende sınır yok. Kalite deyince akla Kayalar gelir.
<laughs> Evet.
Bunlar her zaman sonsuz güvenimiz vardır. Biz kendimiz gitmek bile lütfunda bulunmadık.
Teşekkür ederiz.
Onların güvenimizi sarsmadılar. En iyi ırkları bize gönderdiler, seçtiler.
Seçtiler.
Biz her zaman memnunuz. İnşallah devamını dileriz yani.
İnşallah, inşallah. Ee, hayırlı bereketli olsun diyorum ben de.
Allah evet kaza bela vermesin.
Profesyonel ekiplerimizle beraber orada e, seçimlerini gerçekleştirdik. Mehmet Bey'e de bizde güvendi sağ olsun. Daha önce iki bin on dörtte ve iki bin on yedide bizden alışveriş yapmıştı. E, bereketli olsun diyorum. Sizler de genetiği yüksek gebe düvelerimize sahip olmak istiyorsanız sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi, sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz on dört on yedi kırk dört numaralı telefonlardan veya sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşarak bilgi alabilir, sipariş verebilirsiniz. Herkese hayırlı ve bereketli günler diliyorum.